Ay yoruldum şu bulaşıkları yıkamaktan da. Üf, yıka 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 bitmiyor. Ay yoruldum. Canan mı ağlıyor? Ay anneciğim. Geldim kızım, geldim. Ay ne oldu annesi? Ne oldu? Ne oldu kızım?
Kalkmayacağım.
Niye?
Korkuyorum.
Kalk, ben buradayım anneciğim.
Canavar var biliyorum.
Hayır canavar yok, bak ışıkları açtım, canavar yok.
Vay.
Yok yok.
Vay.
Yok canım, tatlı kuzum benim. Hmm.
Vay anne vay.
Bak şimdi gel, ben sana şimdi canavar olmadığını göstereceğim. Eğer kalka, kalkmazsan canavar olduğunu anlayamazsın.
Hayır.
Ama kalkman gerekiyor.
İyi.
Hadi bakalım kalk annesi.
Tamam. Ne oldu? Anne saçım çok kötü ve çok terledim ve ben kardeşimi özledim ve de çok sıkılıyorum ve korkuyorum.
Ama kardeşin e, Adopt Me şehrinde yaşayan halanlara, Erva kuzeninin yanına birkaç gün kalmaya gitti.
Aa, canım Aslı gelmiş. Bak Aslı gelmiş anne, pencereden gördüm.
Kızım Aslı ara sıra buralara geliyor. Burada e, onların biliyorsunuz şuradaki hemen şuradaki yer babasının, ara sıra babasını görmeye geliyor.
Anne neredesin? Anne beni yıkasana.
Hadi gel yıkayayım.
Banyo nerede? Banyo burada.
Burada kızım.
Anne giyiyorum. Giy.
Açıyorum ben suyu şey yapıyorum, sen de mayonu giy.
Tamam anne ben mayoyu yıkamazsam. Tamam mayoyu yıkayacağım. Yıkanacağım.
Tamam mayonu giy sen.
Giyiyorum. Ay anne saçım çok kötü.
Ben de ay, çok soğuk su.
Anne banyodan çıktım saçımı böyle toplasana.
Kızım saçını öreyim mi ben senin mısır örgüsü yapayım. Ee, sonra yarın açtığında kıvır kıvır olsun saçın.
Olmaz. Saçım acır.
Yok acımaz. Mısır örgüsü hiç acımıyor. Ay ben de sen.
Anne acıyor acıyor.
Hadi gel ben seni yıkayayım.
Acıyor.
Şampuanı falan sürelim.
Acıyor anne acıyor acıyor. Yavaş yap anne.
Kızım dur. Saçını yıkıyorum.
Anne acıyor.
Kızım bir rahat durarsan acımaz.
<laughs> Anne sen bana bağırdın.
Bağırmadım kızım ya. Hadi gel vücudunu yıkayalım.
Anne ben
Gel kızım hadi.
geldim.
Gel odana giyinelim sana. Aa, çok cicili cicili kıyafetlerim var. Burada sana tulumunu vereyim mi?
Tulum?
Hani yeni almıştık bak al, giy bakalım.
Tamam, tulum giyeyim. Pembe mi tulum?
Ay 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 ne kadar da tatlı olmuş bu fıstık. Gel saçlarını örelim.
Tamam anne. Dur anne dur. Dur anne.
Gel içeri.
Anne dur. Durdan anlamıyor musun? Geldim anne, saçımı tayamıştım birazcık da. Sen tayama uğraşma benim canım annem.
Ay kızım gel hadi. Otur şu sandalyeye. Ha?
Anne dur, ben film izleyeceğim. Roblox filmini, hani Roblox filmini açsana bana.
Açalım televizyonu. Sen kumandayla bulursun. Kanalları biliyorsun. Ben senin saçını öreyim. Örelim, örelim, örelim. Ha, tamam bağlayalım. Tamam.
Anne bakayım mı? Telefondan bana göstersene anne. Telefon aç.
Kızım gel banyoda bakabilirsin.
Telefonun nerede?
Telefonum üst katta. Üst kata çıkacağına yine oradan aynadan bakabilirsin.
Ben ben banyo kısa yoldan da var doğru ya.
Evet burada da var kızım.
Da yeni al. Evimiz kaç günden beri duruyor.
Yakında taşınacağız kızım zaten, biliyor musun?
Kaç? Hayır, hayır. Ben
Kardeşin geldiğinde taşınacağız. Ama daha güzel bir ev.
<laughs>
Hatta o evin e, bilmiyorum ki belki sizin ra e, zaten.
Aa, pembe renk çok güzel. Saçım zaten pembeydi. Neden pembe renk diyorum ki? Anne sen daha demin benim saçımı pembeye mi boyadın?
Ya.
Tamam.
Hadi kızım. Kızım neredesin anneciğim? Dışarı çıkıyoruz tamam mı?
Anne ben de bu top oyuncağımı alabilir miyim? Maymuşumu alabilir miyim?
Tamam al hadi gel gidiyoruz.
Anne şu kutuyu ayırmışım bana markete gidip. Oyuncakçıya gidip şu kutu, şu kutu.
Hadi alalım.
Anne benim evde şu eski su kutum vardı. Onu versene bana.
O bulduk kızım tekerlekleri, yenisini alalım.
Anne.
Hatta arabayla gideceğiz bak. Tamam mı? Sonra oradan sana scooter alırız. Gelirken arabayı e, eve bırakırız. Sonra sen scooter'ını alırsın. Birlikte yürüyüş yaparız.
Anne yağmur yağıyor, çok üşüyorum.
Aa, yağmur yağıyor.
Şemsiyemi alacağım evden hemen.
Hadi ben alayım.
Ben evden şemsiyemi alıp geliyorum.
Hemen. Gel kızım.
Anne senin şemsiyen bana sığmaz. Benim de şemsiyem olması lazım.
Tamam. Tamam gel kızım gidiyoruz.
Hadi gideyim.
Gel biraz.
Anne neredesin anne?
Gel arabaya bineceğiz. Kızım neredesin anne?
Burada bir tane mal bir arkadaş geldi anne.
Gel kızım.
Yanımda hep duruyor. Anne yağmur deyince şemsiyemi bırakayım mı?
Kızım yağmur yağıyor ya.
Yağıyor mu? Ha tamam. Anne topu topu oyuncağım aldın değil mi sen çantaya?
Aldım aldım. Hadi. Şey araba birazcık uzakta.
Nereye gidiyoruz?
Hemen evimizin arka tarafına park etmiştim. Oraya gidiyoruz. Arabamız da şurada gözüküyor.
Anne. O pahalı evlerden alır mısın yeni eve taşındığımızda? Ne?
Aldık biz çok güzel bir ev aldık biliyor musun? Hadi ben arabayı çekiyorum. Oraya sen bin.
Eski evimize, eski zamanımıza geri dönelim anne. Anne, anne.
Kızım binsene arabaya.
Nerede? Mavi araba mı?
Evet kızım.
Tabii sana yeni arabamızı en son bir ay önce binmiştik ve evden çıkmıyorsun ki tablet telefon, Allah Allah.
Anne. Anne yan anne nereye gidiyorsun anne? Anne binemedim anne. Anne anne üşüyorum ne yapayım?
Kızım hadi bin.
Anne dur binmeye çalışıyorum. Hem bindim.
Tamam gidiyorum. Nereye gidelim kızım?
Bilmiyorum.
Nereye gidelim kızım?
Annem mağazaya gidelim bana kıyafet mağazasına. Ya da yemek yemeye gidelim.
Tamam. Kızım senin güzel güzel kıyafetlerin var ama neyse. Zaten.
Ma anne hayır hayır. Hayır anne. Ma, pa, oyun parkına gidelim. Ben parkta oynayacağım.
Kızım parkta bu havada sence oynanır mı? Hadi gel.
Oynanabilir.
Kızım gel yemek yiyelim sonra dönüşte markete uğrarız. Zaten evde bir şey tabak falan. Onlar da yok, yeni yıkadım da yemek
Kırıldı mı? Dobuşumu aldın mı anne sen benim dobuşumu?
aldım hadi.
Maymuşum. Maymuşum nerede anne benim?
Burada çantamda, hadi gel gel kızım hadi.
Dobuşumu ver anne. Ben dobuşumu hiç duyamam. Burada bir tane e, çocuk var. Benim peşime hep kıvırıyor anne. Neden?
Ne bileyim işte bilmiyorum. Al kızım maymuşun.
Tamam. Anne. Hanımefendi. Ben şimdi bir tane hamburger istiyorum. Bir tane de e, meyve suyu istiyorum.
E, ben de e, soğuk bir içecek alayım. Bir de ben de aynı onun gibi meyve suyu alayım. E, pardon hamburger alayım da benim onunki çocuk menüsü olsun. Tamam hanımefendi, yemeğiniz geliyor. Teşekkürler, gel kızım.
Anne yemeğimiz geldi.
Evet kızım geldi. Çok, çok lezzetliymiş ya.
Ee,
Ay, içim geçti vallahi.
anne ben kola, anne bana kola koymuşlar. Nyam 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 nyam.
Çok lezzetli.
Anne çok güzeldi. Bitirdim ben ama.
Hmm, ben benimki de bitti. Biz, biz hesabı ödeyelim kalkalım.